Şimdi bak, bu konuda söylediğin konuda İzmir'de İtalya'ya okumaya giden, parasını yatırdan, her şeyini yapan, okul kaydını yapan çocukların aileleri dün İzmir'de İtalyan Başkonsolosluğu'nun önünde açıklama yaptılar. Bu açıklama zaten biliniyordu, bu tür bir sorun oldu. Dün İtalyan Dışişleri Bakanı'na soruldu. Dediler ki yani İtalya'da üniversite kazanan, İtalya'ya gelecek olan, parasını yatıran öğrencilerden 5 aydır beklenenler var. 5 aydır vize alamıyorlar İtalya'ya girmek için. Bakan şöyle bir açıklama yaptı. Biz Türk öğrencilerin gelip İtalya üniversitelerinde okumalarını destekliyoruz. Güzel, vize ver. Dedi ki İtalyan Başkonsolosu 20 ile bakıyor. Ege'de ve Ege'nin çevresindeki 20 tane il vize için İzmir Başkonsolosluğu'na başvuruyor. Bir tıkanma olabilir.
Gitmesi lazım.
Bir tıkanma olabilir. Buna bakacağız ama bir art niyetimiz yok dedi. <clears throat> Bu mesele böyle. Yani yalan söylüyorlar. Türkiye'den gidecek öğrenciler de acaba kaçar mı, başka yere mi gider, iltica başvurusundan bulunur falan gibi bir kaygı var. Bakın Türkiye'de sen de örnek verdin. Belediyeler bir görevli pasaportu verebiliyor, gri. Bunlar gidiyorlar. 150 kişi gidiyor halk dansları topluluğu ve hocaları diye. 50'si geri dönüyor, 100'ü kalıyor. Gri pasaport artık devlet görevlisi, bir ajan, bir böyle tehlikeli adam rolüne bürünmeye başladı. Gazetecilere de veriliyor mesela.
Mehmet Bey, benim hakkım var, ben almıyorum gri pasaport.
İşte oraya geleceğim tabii.
Şüphe uyandırıyor çünkü.
Tabii tam oraya geleceğim. Gazetecilere de veriliyor bu. Sena kurumun sarı basın, yani şimdi turkuaz oldu. Turkuaz basın kartın varsa gazeten de sana Almanya'da şu konuyu araştırmaya gidecek diye yazı verip Alman elçiliğine başvurursan gri pasaportunla direkt yurt dışına çıkabiliyorsun.
Onu artık gazeteci olmayanlar da yapıyor biliyorsunuz.
Gri pasaport. Ha işte en büyük tehlike burada ne biliyor musun? Gazeteci olmayanlar da bunu yaptığı için bunlara artık gri pasaportlara güven kalmadı. Yurt dışına gidip dönmeyenler, iltica başvurusunda bulunanlar, yurt dışında bir sürü sahtekarlık yapanlar, aynı Mustafa'nın dediği gibi bu hakkım var. Ben yurt dışına çıkmak için gri pasaporta hayatta başvurmam. Hayatta başvurmam. Çünkü bir devlet görevlisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adı da bazı ülkelerde çok kötü anıldığı için bu devlet adına geliyor.
Ne acı bir şey değil mi?
Bunda bir numara var diye bakıyorlar sana. Onun için
Sana hiç değilse Mehmet diye bakıyor, bana Mustafa diye bakıyor.
tabii yeşil yani bordo pasaportta gittiğimizde diyor ki bu gelmiş.
Böyle. Tabii, tabii.
Ha, yeşil pasaport.
Ama onlara da randevu yok işte.
Tabii tabii. İşte bu devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde bulunduğu durumu gösteriyor ya.
Tamamen.
Durumu gösteriyor. Bak Almanya'da benim kayınbiraderim kızını Kanada'ya gönderecekti.
Dil okuluna. Parasını yatırdı. Hem de iyi para yatırdı. Yani 30 bin Kanada doları civarında bir para yatırdı. Bunun içinde yurt, şu bu hepsi dahil. Vizeyi vermediler. İtiraz etti. Dedi ki uçak bileti bu. Yatırdığım para bu. İtiraz hakkı var. İtiraz etmesi üzerine 15 gün sonra yeniden çağrıldı ve vize verildi kıza. Vize verildi. Şimdi Almanya bir yıl boyunca önümüzdeki yıl Temmuz'a kadar itiraz hakkını kaldırdı. Sen ya bana kardeşim uçak bileti gönderiyor. Gidiş dönüş uçak biletim var. Kalacak yerini gösteriyor, evi. Benim her türlü şartı yerine getirmişim. Emekliyim, maaşım şu, bordrom bu, bilmem neyim bu. Vermiyor. Vermeyince ben önceden itiraz hakkım vardı. İtiraz ediyordum. Sen nasıl vize vermezsin? İtiraz hakkı uluslararası bir haktır ve itiraz edersin. Haklı bir talebin olduğunu gösterir. Almanya bunu Temmuz sonuna kadar, 2023 Temmuz sonuna kadar itiraz hakkını da iptal etti ya. İtiraz hakkını iptal etti. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum bu. Çok güzel bahsettiğin gibi 3 tane milletvekili, 2 eski vekil sürekli Türkiye'ye altın kaçırıyor, altın getiriyor diye çıktığı an bu belki Almanya diyecek ki ne Temmuz'u ya, 2025'in sonuna kadar diyecek itiraz hakkın yok.
Tanımayabilir. Yani yeşil pasaportu tanımayabilir, vize isteyebilir.
Tabii tanımaya da bilir. Bakın tabii
Aynı prosedürler keza yine diplomatik pasaportla ilgili de bu suistimali duymayacak mı yani dünya?
şimdi
Bir tek biz mi duyuyoruz?
bizim yeşil pasaportların, haklısın. Bizim yeşil pasaportların geçmediği yer de var. İngiltere'ye git hadi. Gidemezsin yeşil pasaportla.
Tabii Amerika'da biliyorsunuz farklı prosedürler uyguluyor bütün ülkelere.
Tabii, tabii. Mesela ben yeşil pasaportum varken Amerika'ya 10 yıl vize aldım. Yine vizeyle gidiyorsun. Bak kırmızı pasaport kullandım ben bir ara Anadolu Ajansı Genel Müdürü olduğum için. Bize yurt dışına çıkarken resmi toplantılara tabii, tabii, tabii.
O kırmızının anlamı başkaydı. Bugünkü gibi değil ama.
Kırmızı pasaport veriyorlar. Uluslararası toplantıya gidip Türkiye'yi temsil ediyor bu diye. Cumhurbaşkanı ile gidiyorsun mesela. Başbakanla gidiyorsun. Ya da uluslararası bir toplantıya davetlisin. Resmi bir toplantıya. Kırmızı pasaport verirdi. İnan ki İngiltere kırmızı pasaportu da vize istiyor. Ha kolaylık gösteriyor. Vize veriyor. Hiçbir vize itirazı olmuyor. Ama sana kaç gün kalacaksın diye soruyor. Biz bir seferinde transit geçeceğiz dedik. 8 saatlik vize verdiler biliyor musun? Heathrow havaalanı şeye gideceğiz Amerika'ya. Heathrow havaalanında küçük uçaktı, özel uçaktı. Heathrow havaalanında kalacağız. 8 saat vize verdi kırmızı pasaport.
Peki